Aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Seni düşündükçe ısınacak, ısınacak bulutlara çıkacağım. Gündüzleri güneş besleyecek beni. Geceleri ay. Her dolunayda yanında olacağım. Göz kapaklarından süzülüp en güzel düşlerin olacağım. Küçük bir kuş olacağım. Sana dalından bakan. Aldığın her nefeste içine çektiğin ben olacağım. Senden uzakta ama sana çok yakın.
Hαylαz, kalpsiz bit, hadi. Sanırsam ağladığımı yazıyorum bil istedim. Bilir misin ne zordu yokluk, gözümde kan birikti. Susmanın ne önemi var senin bıraktığınlayım ve ben bıraktığın yerin semalarında ufka daldım. Gözlerim bugün hayalleriyle kandırıldı. İstemezdim haykırışlarım bir hayli can yakardı. Nasibim olamadım, kısmetim de yoktu zaten. İstediklerim benim mi sendin, bir de mutluluk satırlarıydı. Yazık ki yok takatım, ve sonrasında yokluğunla gözlerim kapandı. Sanki çok yakınsın, uzanıp elini tutmalıydım. Hiçbir şey benim gözümde bu kadar değerli olmamıştı. Değersiz olmasaydım bu halde olmamıştık. Benimle gelmeliydin, güneşte doğmalıydı. Her seferde akşam oldu, güneşte biz de battık. Elvedaların kadar hazin gelirdi ayrılık. İnan ki saymaz oldum, günlerim nasıl geçer? Bir sorsan anlatılmaz, aynı duygu sanki katleder. Dualarım seninle, kötüye gitsin istemem ve sen bir dakika çıkmıyorsun aklımın derinlerinden. Sancılarla yas tutarken en güzel yarımdasın. Yarınlarım görünmez oldu, bir hayli zordayım ben, hep seninle önümü gördüm. Görüşlerim kapandı, mahkum oldum sanki müebbetten içeri alınmıştım. Unuttuğum bir şeyler olmalıydı. Düşün biraz hatırlayıp cevapla sorumu, sence neydi farkım? Benim yerimde olmalıydın, belki hak verirdin. Kederli sofralardan bugün de çok yemiştim. Bugün de ben yenildim ve sen kazandın, istediğini benden aldın işte. Helaldir onca hakkım. Yıllar oldu bir kitap bitirdim aşkı yazarken. Birçok kişiyle paylaşırdım anlamaz diyen. Birçok kişiyle karşılaştım, nasılsa yoksun hep. Düşündüğüm vakit bu kalbim yeter üzülme der. Yanımda bekçi kaldı, benimle dert keder. Biraz hüzünle doldu sol yanım, hüzünlü cümleler. Nasıl mı yazıyorum dumanlı gecelerin sonunda tribim oldun. Yazarken ölümüm olsan aşk biter. Ölürsem haberin olsun, mezarda dert biterken önüme aksın gözlerinden bir damla yaş ve sel.